Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Derslerimizi birbiriyle ilişkilendirerek bir bir bitirmeye devam ediyoruz. Defteriniz, kaleminiz hazırsa başlayalım. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde eğitim kavramının öğretim kavramından daha geniş kapsamlı olduğunu söylemiştik. Eğitim hem informal hem formal eğitimi kapsarken öğretim ise sadece formal eğitimi kapsar. Buradan hareketle şu yorumu rahatlıkla yapabiliriz. En kapsamlı olan program eğitim programıdır, sonra öğretim programıdır, sonra da ders programıdır. Eğitim programının tanımında bir eğitim kademesinde planlanan her şeyi kapsar yazılıdır. Peki bu her şeyden kasıt nedir? Ders dışı etkinlikler, geziler, sergiler, belirli gün haftalar, eğitsel kollar, kısaca aklınıza gelen okulun sorumluluğunda olan her şey eğitim programının kapsamındadır. Öğretim programı ise öğretim programı içindeki bir dersin bir yılında yapılan planlı öğretim etkinlikleridir. Okulda tüm kademelerde yer alan derslerin toplamıdır. 1. sınıftan 12. sınıfa kadar olan derslerin toplamı öğretim programıdır. Şimdi gelin ders programına göz atalım. Öğretim programı içindeki bir dersin bir yılında yapılan planlı öğretim etkinlikleridir. Yani bir dersin ünitelerinden ve konularından oluşur. Tekrar ediyorum, bir dersin üniteleri ve konuları ders programını oluşturur. Evet sevgili arkadaşlar, bu üç başlık anlaşıldıysa eğitim ve öğretimde planlama konusuna geçelim. Hangi işi yaparsanız yapın, planlı ve programlı olmadığınız sürece başarılı olamazsınız. Eğitim gibi ciddi bir iş planlı ve programlı olmak zorundadır. Eğitimde planlama, öğretim etkinliklerinin düzenli bir biçimde nasıl yürütüleceğinin ortaya konmasıdır. Eğitim öğretimi sürecinin planlı ve programlı yürütülmesinin başlıca sağladığı faydalar şunlardır. Eğitim öğretim etkinliklerinin amaçlı ve verimli olmasını sağlar. Programın öngörülen zaman içerisinde tamamlanmasını sağlar. Öğretmenin güven ve performansını arttırır. Öğretmen ve öğrencinin düzenli çalışmalarını sağlar. En uygun öğretim yöntemleri ve materyallerin seçilmesini sağlar. Sınıf disiplininin oluşmasını sağlar. Evet, bu konuda anlaşıldıysa eğitim öğretimde plan çeşitlerine bakalım. Plan çeşitleri ünitelendirilmiş yıllık plan ve günlük plan olmak üzere ikiye ayrılır. Günlük plan ise kendi içinde ders, gezi gözlem ve deney planı olmak üzere üçe ayrılır. Ünitelendirilmiş yıllık plan yılı planlamaktır. Günlük plan öğretmenin günü planlamasıdır. Ders planı ise bir dersi yani 40 dakikayı planlamaktır. Gezi gözlem ve deneyi planı da aslında ders planına ait planlardır. Şimdi bu kavramları tek tek ele alalım. Ünitelendirilmiş yıllık plan. Nedir bu ünitelendirilmiş yıllık plan? Arkadaşlar diyelim ki siz bir lisede görev yapan tarih öğretmenisiniz. Zümre öğretmenlerinizle yani diğer tarih öğretmenleriyle bir araya geldiniz. Lisede hangi sınıflar var? 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf, 12. sınıf.
Tarih öğretmenleri olarak bir araya gelmiştiniz. Bu sınıfların tarih dersini okulun ilk gününden son gününe kadar ay ay, hafta hafta, gün gün belirlemeniz ünitelendirilmiş yıllık plandır. Bunları belirlerken hangi hafta hangi ders anlatılacak, hangi kazanıma yer verilecek, hangi yöntem ve teknik kullanılacak gibi önemli durumlarda ünitelendirilmiş yıllık planda verilmelidir. Şimdi bura anlaşıldıysa günlük plana geçelim. Öğretmenin haftanın hangi gününde, hangi sınıf ve şubelere dersi varsa o günkü ders konularını planlaması günlük ders planıdır. Diyelim ki ilköğretim matematik öğretmenisiniz ve pazartesi gününü planlayacaksınız. İlk dersinizde 4. sınıflara girip X konusunu anlatacaksınız. İkinci dersinizde 5. sınıflara girip Y konusunu anlatacaksınız. Üçüncü derste 6. sınıflara girip Z konusunu anlatacaksınız. Bunlara yönelik yaptığınız planlar günlük plandır. Kısaca öğretmenin bir gününü planlaması günlük plandır. Peki günlük plandan sonra ne vardı? Ders, gezi gözlem ve deney planı. Burada önemli olan ders planıdır arkadaşlar. Ders planı neydi? Bir öğretmenin 40 dakikayı planlamasıydı. Diyelim ki 8A sınıfında kareköklü sayılar konusunu anlatacağız. Bu konuyu anlatırken hangi yöntem ve teknikleri kullanacağız, hangi örnekleri vereceğiz, hangi anlatım yöntemini, hangi sınama yöntemini kullanacağız? Bu soruların yanıtı günlük ders planının parçasıdır. Gezi gözlem ve deney planı da ders planının bir parçasıdır arkadaşlar. Yine de kısaca değinelim. Gezi gözlem planı, işlenecek bir konuyla ilgili belli bir inceleme, gezi veya gözlem faaliyetinin önceden planlanmasıdır. Aynı şekilde bir deneyin aşamalarının önceden forma dökülmesi deney planıdır. Ders planının önemli olduğunu vurgulamıştık. Şimdi gelin ders planı aşamalarına bakalım. Bir öğretmen 40 dakikayı planlarken bu süreyi giriş, gelişme ve sonuç etkinlikleri olmak üzere üçe ayırır. Burada gördüğünüz ilk 4 kısım giriş etkinliğidir. Nedir bu giriş etkinlikleri? Dikkat çekme, hedeften haberdar etme ve gözden geçirme, güdüleme, ön bilgileri hatırlatma. Bir sonraki aşama gelişme etkinlikleri, son aşama ise sonuç etkinlikleridir. Bu etkinlikleri tek tek ele alalım. Burası çok önemli bir konu. Lütfen dikkatimizi verelim. İlk başlığımız dikkat çekme. Bir öğretmen nasıl dikkat çeker? Bir öğretmenin ucu açık bir soru sorması, örnek olay, anı, fıkra, hatıra anlatması, şekil, resim, grafik, kısaca materyal kullanması, sınıfa farklı bir kıyafetle gelmesi, ses tonundaki ani değişmeler dikkat çekmedir. Örneğin anatomi dersini anlatacak fen bilimleri öğretmeninin sınıfa farklı bir kıyafetle gelmesi dikkat çekmedir. İkinci başlığımız hedeften haberdar etme ve gözden geçirme. Öğrenilecek konuyu söylemek hedeften haber etmektir. Dersin giriş, gelişme, sonuç etkinliklerini söylemek ise gözden geçirmedir. Hemen örneklere göz atalım. Öğretmenin bugün insan anatomisinde yer alan iç organlarımızın yerini ve görevlerini öğreneceksiniz demesi hedeften haberdar etmektir. Çünkü burada öğretmen öğrenilecek konuyu söylemiştir.
Öğretmenin ilk olarak akciğer, böbrek, karaciğer, mide gibi iç organları tanıtacağım, ardından drama yapacağız. Her grup bir organı canlandıracak, ardından soru cevap yaparak dersi bitireceğiz demesi gözden geçirmedir. Çünkü giriş, gelişme ve sonuç etkinliklerinden bahsetmiştir. Burası da anlaşıldıysa güdülüme başlığına geçelim. Öğrenilecek konuların niçin öğrenilmesi gerektiği, yaşamla ilişkilendirilmesi, nerelerde kullanılacağının ve ne işe yarayacağının açıklanması güdülenmedir. Öğretmenin bu ders sayesinde vücudunuzu daha iyi tanıyacaksınız, ayrıca sınavda bu konudan soru soracağım demesi güdülemedir. Geldik ön bilgileri hatırlatma kısmına. Giriş aşamasının son basamağı, öğretmenin bir önceki konuyu ve ön öğrenmeleri hatırlatması, bunlarla birlikte yeni öğrenilecek konuyla önceki konular arasında köprü kurması ön bilgileri hatırlatmadır. Örneğin öğretmenin bir önceki dersimizde iskelet sisteminin önemini ve özelliklerini açıklamıştık. Bugün de iç organlara geçiş yapacağız demesi ön bilgileri hatırlatmadır. Şimdi giriş etkinliklerini bitirdik. Geldik gelişme etkinliklerine. Gelişme etkinlikleri öğretmenin dersi anlatmaya başladığı yerdir. Bu aşamada öğretmen dersi planladığı işlemeye başlar. Belirdiği yöntem ve tekniği kullanır, öğrencilere soru sorar, onlara dönüt verir. Evet arkadaşlar, geldik son başlığımıza. Sonuç etkinlikleri. Öğretmen artık konu hakkında anlatacaklarını anlatmıştır. Sonuç etkinliklerine de yer vererek ders bitirmeyi amaçlar. Başlıca sonuç etkinlikleri, kısa bir özet yapma ve konuyla ilgili soru cevap yapmadır. Evet arkadaşlar, böylece önemli bir konuyu bugün itibariyle bitirdik. Sıradaki konumuz programın temel öğeleri. Hedef, içerik, eğitim durumları ve sınama durumları gibi önemli başlıklara sahip. Kıymetli hocalarım, lütfen dersleri düzenli bir şekilde takip etmeye özen gösterin. Bu derslerin hepsi bittiğinde önemli bir aşama kat etmiş olacaksınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.